Evet arkadaşlar, şu an çok mutluyum. Neden söyleyeyim mi? Öyle bir mutluyum ki. Hayatımda ilk defa bu şeyi yaşıyorum gibi. Ne oldu? Şimdi diyeceksiniz ki ne oldu? Sorun. Şu an sormadınız biliyorum. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bu videoda at kafasının evine geç. Tabii şaka, böyle bir şey yok. At kafasının evini şu an bulamam. Neyse. Bugün arkadaşlar facecam'im oldu. Sonunda. Sonunda bir tane kamera aldım. Artık kamerada videolar çekeceğim. Bakın sağ üstte şu an sansürlü olan yer işte kameranın olduğu yer. Gösteriyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Buyurun işte kamera. Kamera burada. <laughs> Böyle de bir konuyum yani. Neyse, konuyu fazla abartmayalım. Kamera yok ama ben en azından buradan kendi karakterimin resmini koyayım da en azından onu kamera gibi kullanabilirim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte öğrencilerin sınav sorununa verdiği zeka kokan bakın buraya dikkat edin. Zeka kokan 20 cevap. Bu cevapları sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bir şey diyeceğim size. Sizce like ve aboneyi sonunda isteyin mi? Anne ben de yapalım. Hiç video uzatmayayım. Geçelim. Videonun arasında burada size bir şey diyeceğim. Hemen başlayalım. İyi ki bu arkadaşlar. Ne demiş? Allah'ın varlığının delillerinden olan aşağıdaki iki delili açıklayın. 20, eğer yaparsan 20 puan. Husus delili 1. Allah diyen ibretlik aslan ve karga. 2. Annesini dövüp Kur'an yakan çocuğun maymuna dönüşmesi. <laughs> Burada size bir şey diyeyim mi? Bu video fikri nereden geldi aklıma biliyor musunuz? Şimdi ben videoya başlamadan önce önceden Enes Amca'nın bir tane videosunu izliyordum. Aynı bu videoyu. Ben dedim ki madem bu kadar komik cevaplar var ben de bir bakayım dedim. O yüzden ben de böyle video çekeyim dedim. Bence güzel bir cevap. Bayağı güzel. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ana durun bir dakika. Çıkış yerini bulacağım. Şimdi diğerine bakalım. Aşağıdakilerden hangisi daima tektir? Allah. Burada matematik seviyoruz. Allah tek gidiyor. Çok doğru. Alkışlıyorum seni arkadaşım. İlk defa beynin çalışıyor. Ama ilk kere bak. Buna dikkat et. Üçüncüsüne geçelim. Muhtarın görevi nelerdir? Çoktur. Kardeşim senin beyin çok güzel çalışıyor. Ama ilkokuldan beri sadece. Sadece ilkokulda çalışıyor. O kadar. O zaman diğerine geçelim. 4. Platon'da durum. Platon ve Descartes'in bilgi kaynağı ile ilgili görüşmelerinizi yazınız. Yaparsan 8 puan. Descartes. Düşünüyorum öyleyse varım. Platon kimse sana yoksun demedi. Rolcü 8 puan vermiş.
Kardeşim senin de beyin çok güzel çalışıyor. Sana da tebrik ederiz. Hemen diyelim. Şu soruya bak. İnşallah. Ne? Aşağıdaki ne lan? Aşağıdaki yazılarda verilmiş yazı türlerinin adlarını boşluklara yazınız. Olmuş ya da olması mümkün olan olayları anlatan kısa yazı türüne İnşallah denir. <laughs> Kardeşim bana da senin beyninde güzel çalışıyor. Ama dediğim gibi. Az önce ne dediysem senin de işte olsun. İlkokuldan mesela. Bu da demiş ki X'i bulun. X'i bulun. Aha burada X. Adam da buraya XO yazmış. Bence doğru bir seçim. Sonuçta orada sana cevap falan bul demiyor. X'i bul dedi. Aha orada X. Bir de burada yazmış. Sanki biz malız görmüyoruz onu. Fotoğrafı gibi çizmiş canım kardeşim demiş. Ne? Göremiyorum. Bir dakika ne? Bakacağım. Bakalım. Hac ibadeti esnasında şeytan nerede ve ne zaman taşlanır? Böyle bir yedi. Bir şey anlamadım ama kesin komik bir şeydir. Onu anladım. Gerçekten. Bir dakika. Türklerin kullandığı takvimleri yazınız. Ne? Hicri takvim, miladi takvim, Hazreti İsa takvimi, Kardeşler iletim takvimi. Bravo. Kardeşler iletimi. Tam puan almalı. Kutucuklara H ya da Ş yazın. H ya da Ş. Yani ben bu kadar yüksek bir IQ'lu bir arkadaş ilk defa burada görüyorum he. Kadın buraya yazma. Kutuya da he ya da she yazalım. He ya da she. Buradan seni ikinci kez alkışlıyorum. İnşallah o liseye gittiğinde de beynin inşallah böyle çalışmaz. İnşallah. Kadın oradan bahsetmek istemedi. Buraya he, pardon, ne he'si? She, he, he, she. Yazmasın. İçimin yağları eridi. Yağların canlılar açısından önemi nedir? Yağlar olmasa böceklerin çöreklerinin tadı olmazdı. Zeytinyağlı sarma yiyemezdik. Aynen. Aynen. Zeytinyağlı yapmak sarma yemezsek ben bu gece uyuyamazdım. Mübarek geceler hangisi? Kına gecesi, kına gecesi, gerdek gecesi, dolunay gecesi.
Mübarek geceler dilek. Hatice İlkokul 5. sınıf. Barış ve çocuk konulu bıçaklı gözü. Burada ne diyor? Barış çocuk bir şey konulu resim duygu ya da afiş. Barış ve çocuk konulu bıçaklı. Barış ve çocuk konulu resim ve duygu ya da afiş hazırlayınız. Savaş yok, küslük yok. Her zaman her yerde barış var. Doğru, çok doğru. Ama sanki biraz çizimin daha iyi olsaydı. Çünkü bak gördüğünüz gibi burada kırmızı çizgiyi geçmiş. Hayat X ben. Lim tan X X artı S G. İfadenin değeri nedir? Pes ediyorum. Ünlem. Nokta nokta nokta. Daha ne yapsın çocuk? Demiş. Sabah namazının kılışını detaylı bir şekilde anlatınız. Sabah namazını. Niyet etmek. Ne. Ha, anladım. Yukarıdaki fotoğrafta kardeşlerin birinin düz, diğerinin kıvırcık saç olmasının sebebi ne olabilir? Saç düzleştirici. <laughs> Mantıklı bir cevap. Aşağıdaki verilen kök halindeki kelimelerin isim mi yoksa fiil mi olduklarını boş yerleri yazınız demiş. Gel. Kök halindeki kelimeleri. Kök halindeki isim mi yoksa fiil mi? İsim mi yoksa fiil mi olduklarını yazınız. Anlamadım. Geçelim. Hem suda hem karada yaşayabilen hayvanların özellikleri nelerdir? Hem suda hem karada yaşamaları. Buradan senin beynine Allah'a havale ediyorum. Hevale ne ya? Havale ediyorum. Telefon orada bulunamadı. Sahtesi yapıldı. Çin uygarlığına ait teknik bulunuşları yazınız. Çin malı telefonlar. Maden çağları sırasıyla yazınız. Bakır, maden, gümüş, demir, altın, bronz. Mezopotamya ilk çağda kurulan devletleri yazınız. Eski çağ, bakır çağı, taş çağı. Bana da bu sandalyenin var olmadığını kanıtlayın. Bana bu sandalyenin var olmadığını kanıtlayın. Allah belamı versin ki Kur'an musluk çarpsın ki yok öyle bir sandalye. Hocam iki gözüm önüme aksın ki yok bak. Yalanım varsa da şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Büyük yemin ettim. Bak gerçi siz felsefeciler ateist oluyorsunuz. Nietzsche falan hep ateist. Evrime inanıyor onlar. Allah inanmıyor. Ama siz bana inanın hocam. Anam ne olsun ki orada sandalye falan yok. Vallahi yok. Getirin Kur'an'ı el basacağım yok yani. 45 2 hocam. Hoca 8 puan vermiş.
Şimdi hocalar gidiyor hocam. Hocam niye 92 puanı bakın? Hatta durun. Şuraya iki tane Roblox karakteri yapacağım. Birini sağ tarafta hoca olacak, bir tanesi de sağ tarafta öğrenci olacak.
Hocam sınavda benim puanım kaç?
Hoca da diyor ki ne diyecektim ha? Heh. Çocuğum senin puanın 8. Sonra diyecek ki hocam ama o kadar şey yazdım, neden 92 puanlı bir kırdınız? Çünkü çocuğum seni Allah'a havale etmek için 8 verdi. Yoksa 92'yi de verecek diye. İnşallah. Orada video kaç dakika oldu? Aşağıdaki verilen iç salgı bezleri ilgili bu sorunun pişmanlığından pişman oldu. Verilen iç salgı bezleri sağlıklı olmanın görevini açıklamaz. Hipofiz. Hipofiz bezi bizim geçmemizi sağlar. Ve kemiklerin onun sayesinde gelişir. Ve ergenlik onlar çok çalışır. Yumurtalık larımızın içinde olan yumurtacık iki yumurtadan oluşur ve bunlar ne sağlar. Tamam. Sindirime yardımcı organları ve görevleri yazınız. İnce bağırsak, kalın bağırsak bunlar sindirime yardım. Bu kadar mı, bitti mi? Vay be. Vallahi ben çok eğlendim. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıya yorum yazarak yazabilirsiniz. Siz de arkadaşlar Kindergarten 1 ile 2 videosu gelsin mi? Sağ üstteki anketten oylayabilirsiniz. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.